Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sarılardan çıkardı arkadaşlar. Sarı perçemli dişi arkadaşlar. Antika tarih kuş. Erkek takkalı. Kuşların kasası altı üstü çalışır. Kuşlar güzel kuş arkadaşlar. yedi sekiz çift sarı var. Vereceğiz arkadaşlar. Kuşlara bakın arkadaşlar. Kuşlar kitap gibi. Kanat, kuyruk o biçim arkadaşlar. Erkek gibi dişi. Videoyu izlemeden önce bir beğeni atalım arkadaşlar. Bir beğeni atalım. Evet arkadaşlar, bir çift de böyle. Kuşlar tarih arkadaşlar. Güzel kuş. Sarı sevenler kaçırmasın. Kuşların hepsi on numara. Eller, ayakları, kasaları güzel arkadaşlar. Limon sarı verirler. Perçemli verirler. Düz verirler. Kuşlar gözüktüğü gibi. Koyu koyu sarı verirler. Kiremit sarı gibi. İsteyen, beğenen hepsine fiyat verebilir. Toplu da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Kuşun rengini atsa gözü de aynı renk. Evet arkadaşlar, sarı erkek yarım. iki üç yapmaya başladı. Biraz üstüne giderseniz sıkar hemen. Kuşlar gözüktüğü gibi böyle arkadaşlar. Dişisi yeni yeni kızdı. Kuşlar gözüktüğü gibi minyon da veriyorlar. Sallı da veriyorlar. Eller, ayakları, paçaları, renkleri orijinal sarı arkadaşlar. Kuşlar orijinal. on beş yirmi yıllık soy. Evet arkadaşlar. Bu, bu renk de verirler. Arada çok istisna verirler. yirmi yavruda, otuz yavruda. Böyle renk verirler arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. İsteyen istediğine fiyat verebilir. Toplu da fiyat verebilirsiniz. Sıkıntı yok. Fazla kuşlarımızın limiti yok. İsteyen, seven nasiplensin, alsın, beslesin, güle güle tüyü kadar ömrü olsun arkadaşlar. Kaçırmayın. Numaramı yazacağım arkadaşlar. Oradan arayın, ulaşın, mesaj atın, fark etmez. Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar. Bozdumanlı kirli erkek hazır teke düşmüş kuş arkadaşlar. Kanatları geliyor. İsteyen uçursun. Dişi akkuyruk. İkisi amca bebeleri. Alın güle güle besleyin. Altı üstü çalışır arkadaşlar. Kuşlar kontu garanti. Beğenmeyenden yer alırım. Özellikle erkek arkadaşlar. on beş tane yirmi tane atlar. yirmi metre, otuz metre, kırk metre mesafe yapar arkadaşlar. beş takla, altı takla. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Yeni ince tüyden çıktı. Kuştan anlayan arkadaşlar baksın.
Evet arkadaşlar, böyle bir çift beyaz. Kuşlar gözüktüğü gibi. Antika tarih arkadaşlar. Maşallah gelsin. Kuşlar gözüktüğü gibi. Alt üstü çalışır. Beğenmeyenden iki katı parası verir, geri alırım. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, böyle bir çift gök. Kuşlar gözüktüğü gibi. Alt üstü çalışır. Kuşlar beğenmeyenden her türlü alınır. Sıkıntı yok. Canınız ne zaman isterseniz geri gönderin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar, böyle bir çift. Kuşlarda çok takla var arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşlar tarih antika zaten arkadaşlar. Kuşlar anlayan arkadaşlar bakar. Bozduman ikili on beş yirmi yıllık soy arkadaşlar. Beyazlar zaten anlatmaya gerek yok. Kuştan anlayan arkadaşlar baksın, görsün. Telefon kadar yakınız arkadaşlar. Her ileri gönderim var. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, böyle bir çift dumanlı. Direkt öpöz orijinal. Durun. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Kuşların limitleri biraz yüksek. Evet arkadaşlar, kuşlar kontu garanti, altından çıkan kuş. Çok takla çıkar arkadaşlar. Erkeğe istediğiniz kuşa vurun. Kuşlar gözüktüğü gibi. Dişi de on numara arkadaşlar. Dişi de uzun metraj var. Kuşları beğenmeden geri alırız. Kuşlar on numara kuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kümesi de şöyle gösterelim. Petekleri bile var arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.